Altın fiyatları hızla yükseliyor. Bu da en çok düğün yapacak olan genç çiftleri etkiliyor. Düğün masrafları, takı masrafları derken genç çiftler ya düğünü ertelemek zorunda kalıyor ya da maalesef borç batağına batıyor. Peki Van halkı bu konu hakkında ne düşünüyor? Ulusal Ajans olarak sizler için Van halkına mikrofonu uzattık. İşte aldığımız yanıtlar. Altın fiyatları yükseldi. Gençler maalesef evlenemiyor. Bu konu hakkında siz neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ne diyelim artık, yani Allah yardım etsin. Altın, altın iki sene önce üç bin lira, beş bin lira olan altın şu anda yirmi yedi bin lira. Gençler bir asgari ücretle bir altın alınabiliyor. Bir insanın evlenebilmesi için yıllarca çalışması lazım. Yıllarca çalışması lazım. Sadece altın için mi çalışan bir insan sadece altın almaz. Evlenmek için e, tedbir yapmaz. Bu insanın yaşaması lazım, yemek yemesi lazım, içmesi lazım, yatması lazım, ev alması lazım. Yani sonuçta durum çok vahim.
Son zamanlarda yapılan düğünleri gösterişli buluyor musunuz?
E vallahi parası olan gösteriş yapar. Parası olmayan da zavallı sürünüyor. Borçla, harçla yaptığı düğünde yani içi buruk olan bir şekilde, buruk bir şekilde düğün yapıyor. Parası olan yapıyor, olmayan da yapamıyor yani.
Çocuğunuz var mı?
Var elbette.
Evlenmişler mi? Evlenme yaşadınız.
Evet evet, ben iki tane kız evlendim. Evlendirdim, iki tane de oğlan evlendirdim.
Zorluk yaşadınız mı?
E, Yani durumumuz, e, maddiyetimiz iyi olduğu halde yine de zorluk yaşadık yani. Yine de zorluk yaşadık. Yani zorluksuz olmaz. Bir düğüne bir kilo altın lazım. Şu anda bir kilo altın olmuş dört milyon para. dört milyon para yani herkesin bir araya getireceği bir para değildir. Yani mümkün değildir. Bir insan çalışmakla, çaba göstermekle, bir sene iki sene kazanmakla bir kilo altını bir yere getiremez yani mümkün değil.
Altın fiyatları maalesef yükseliyor. Evlenemeyen genç çiftler var. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Valla ne diyebilirim ki, günden güne değişiyor, evet doğrudur. Hayat pahalılığı var, zamlar var. Allah milletin yardımcısı olsun.
Amca, altın fiyatları yükseldi. Bazı aileler artık düğün yapmakta zorlanıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Doğrudur. Benim oğlum şimdi nişanlıdır inşallah. Hayırlısıyla havalar düzelirse nişanı yapacağız. Ben bir trilyona altın almışım. O masraf hariç. Ona da en az bir trilyon da ona gidecek. Düğün masrafı falan. Odur işte.
Bu durum sizi zorladı mı amcacığım?
Allah'a çok şükür durumumuz iyidir. He, yapabiliyoruz.
Bunu zorlamadı ama zorlayanlar çok.
Yok. He.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ben bir şey söylemem. Fakire Allah yardım etsin.
Evlenmek zor.
Yükselen altın fiyatlarıyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Gençler evlenemiyor.
Vallahi işte e, çocuklarım öyle durmuş. Biz evlendiremiyoruz. Yani bir tane var. Süt parası benden almışlar yüz T L. yüz bin. E, bir de sekiz tane e, bilezik istemişler. Ben ne yaparım? Bir şey yapamam. Böyle kalmışım bile açıkta. Ya ne yapacağımızı bilemiyoruz ki.
Altın fiyatları yükseldi. Gençler maalesef evlenemiyor. Bir genç olarak siz neler söyleyeceksiniz?
Yani zor şartlar maalesef ve gençler özellikle bizim bu doğuda bu sorun e, bu sorunlarla çok karşılaşıyoruz. Yani acilen e, büyüklerimizin, önderlerimizin, kanaat önderlerimizin bu konuda bir el atmaları lazım. Yani gençlere yardımcı olmaları lazım. Çünkü herkesin e, maddi durumu iyi değil. Herkesin imkanı buna elverişli değil. Bununla alakalı çalışmalar yapılırsa çok güzel olur. E, çünkü günümüz şartları özellikle geçinme konuları zaten korku olarak bize geliyor. Bu konuda yardımcı olurlarsa bence gençler daha çok e, kanaat önderlerimizin e, peşinden gider ve onlara daha çok hürmet ve saygı duyarlar diye düşünüyorum.
Siz evli misiniz?
Ben evli değilim.
Peki düşünüyor musunuz evlenmeyi?
Elbette tabii ki evlilik e, peygamberimizin bir sünnetidir ve bu şekilde nasip olursa e, <laughs> evlenmeyi düşünüyoruz yani.
Sizce altın fiyatlarının böyle yükselmesi sizi zorlayacak mı?
Yani şu şekilde eğer ben e, kendi şahsım olarak yani karşılıklı olarak bir şey olursa, karşılıklı bir e, böyle düşünce fikir alışverişi yaparsak o şekilde orta bir yol bulacağımızı düşünüyorum yani.
Son zamanlarda yapılan düğünleri gösterişli buluyor musunuz?
E, çok gösterişli yani e, Allah Resulü riyadan uzak durun demiş. Hatta ayet de bunu söylüyor. E, ne kadar israftan, riyadan uzaklaşırsak evimizin bereketi ve yapacağımız işlerin bereketi o kadar fazla artar diye düşünüyorum.
Altın yükseliyor, düğünler erteleniyor. Gençler evlenmek istiyor ama altın fiyatları bu kararın önüne geçiyor. Akıllarda tek bir soru. Sevgi mi kazanacak yoksa gram mı?